Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Vurma. <laughs>
go,
Hı.
This one's similar glow.
Neler var?
Çok pardon.
Pardon.
Change, you could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.
Sorry, finish.
Okay, give me this one. Hı?
Which one?
De dağıtılmış.
Fenty Glow?
Bu renkle bunun alakası yok değil mi?
Fenty Glow. Yes, Fenty Glow. And this maybe
Not pink.
Fenty Glow. Same.
Çok güzelmiş ya ama şeye benziyor, Benefit.
Fenty Glow. Which one? No.
No, I want Hmm.
Not pink. Okay, so here from Fenty Glow. Okay?
Yes. Çıkmıyor.
Oh no, this one not.
Bugün şey var, Benefit sürmüştüm.
Okay, sen ver.
Ha, kalıcıymış. Onu çek. Fenty neydi? Lip stain. Ha. Çıkmıyor. <laughs> Kaldı. Sen beğendin mi rengini? Ha? Aa, parmağımda da kalmış. Çıkmıyor.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you
Şöyle beyaz beyaz kalıyor.
Ha.
Bayağı iyi çalkalıyorsun içerisinde hepsi.
Işıltılı sanki.
Aha, glow etkisi yaratıyor.
Çek ışıltısını çek. <laughs>
Yüzünü de şöyle çek.
know I'm leaving.
Fondötenin hala yok değil mi renkleri?
Yok yok.
Hala yine koyuyor.
Şu glossları yeni geldi. Likit balm şeyleri. Hem nemlendiriyor hem dolgunluk kazandırıyor.
Bayağı nemli yani.
Clarins'in bak şöyle bronzerları geldi. Gerçi senlik bir şey değil ama.
Aynen. Ay. Yer kalmadı ki. Şu gözükürse buradan çeker. Bu koyular bitmiş.
Evet, Araplar çok alıyor hayatım. Dior stok sıfır.
Hepsi hiç mi yok?
Hiç yok. Sadece o renk elimizde.
Yokmuş. Buradan aldım değil mi? Honey'miş. Yeri de değişmiş.
Sen şampuanları iade etmiyorsun. Neden? Onun rengi çok güzel.
Kit.
Çok güzel duruyor dudakta.
Bunlar hep gloss değil mi?
Ha, gloss olmuş. Hem pürüzsüzleştiriyor hem dolgunluk veriyor. Onun yeni rujları bunlar.
Başka test.
Mat ama bunlar. Şöyle hafif renk veriyor ama bitiş olarak zaten mat bitişli.
Hmm.
Velvet gibi diyorum, velvetleri gibi.
Aynen. Ay o Dior'un ruju çok güzel. Aldım ya. Güzel. Bende 3 ruju var bunun. Bunu mu sürdük yani? Evet. Yazlara sürüyor.
Ben.
Yok mu? Bir de göründüğü kadar da değil. Mesela koyu duruyor ama değil.
Şu ton da güzel ama sen kullanmazsın.
Ha. Bu sana <laughs> göre.
Güzel bir renk yani.
Aynen.
Aslında sana da yakışır da sen standart haline getirmişsin ruju bence birazcık.
Bir pardon. Bunlar güzel. Çiçek gibi kokuyor Kadir.
Evet, içeriğinde çiçek özleri var.
Çok güzel kokuyor.
Zaten Rose Perfecto diye geçiyor ya.
Aynen. Ben seviyorum. O rujları da var ya böyle.
Ama Givenchy'lerin makyajı güzel. Ben de beğeniyorum.
Fondötenleri de çok güzel ama
İşte sana uygun renk Türkiye'de yok.
ya oksitlenmese yine kullanırım işte.
Ama sen de çok oksitleşiyor ya.
Çok oksitlendi. Mesela bu C105'ten önce 85 var. 90-95 diye gidiyor.
Evet, söylemiştim.
Ay ne güzelmiş. Nerede? Yok be. Flormar'ın likit farlarına benziyor da. Onlar daha güzel sanki. Bunu, Gözüküyor mu tam? Bunlar da XM'lerin yeni rujlarıymış. Glow dediği buymuş. Bunu çekebilecek misin?
Biraz daha ışığa getir bakayım.
Şuraya çevir. Bilmiyorum. Parlıyor zaten. Diğerleri burada. Ha, 17. Çok merak ediyordum şunu. Aa, çok bana göre değil. Çok böyle leylak morumsu. Değil mi ama?
Hı hı.
Alt tonu benlik değil. 12 mi bu? 12'ye bak. 12 de koyu bakmayalım.
Olsun fark.
Tamam. Şu 17, bu 12. Bu da Glow Matte serisindeki 210.
Gel.
Okey. Bunlar da başka. Bu Slim Velvet serisiymiş.
Hı.
Ha, bu daha güzel. 301. Daha koyudur bir dakika. Kendimce bir renk beğeneyim de onu deneyeyim. Bu da 304. Hiçbir bana göre değil ya. Değil mi?
Never really know just what you
Bu rujlar da bitti. Aa, bitmiş gel.
I don't really feel.
<laughs> Yok.
I could feel
Süremiyoruz. Bunlar çok güzeldi. Kalktı mı ya?
You don't understand the pain.
<gasps>
You don't ever wanna give me.
Kaç bu? 12.
You don't ever wanna set me.
Çek belki internetten. <laughs>
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you can get you evil from you. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead,
Bu
Oh my god.
maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there.
anladık, paramız var da yani. Şey. Bu mu?
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Evet.
So if I play dead, will you regret Everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing.
Ha, fotoğraf çek.
And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
It's cool.
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Şimdi yeni aldıklar.
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Hmm.
When I'm alone with you, I never feel lucid.
Bunları sürelim, göstereceğiz.
I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless.
Diğer tarafına geçelim.
I feel diluted, my heart's been wounded.
Bu da Krista mı ne? Öyle bir şey. Hepsini başka ışıkta göstereceğiz.
Hı?
Bu Krista, bu ne?
<laughs> Aramadım. <laughs> Hı.
Tamam, bu Krista böyle bir şey. Bu Villa, bu da muz. Böyle. Bu çok güzel.
I know you told your friend you're not okay.
Hadi. Ha, sor sor.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you Will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.